Oklüzal stabilizasyon splintinin başarısı tamamen oklüzyonla ilişkilidir. Oklüzyonu doğru ayarlanmamış bir splint tedavide başarılı olmayacaktır. Biz tanıyı doğru koysak bile, yüksekliği doğru ayarlasak bile eğer sentrik temasları, eksantrik hareketteki temasları doğru ayarlamadıysak tedavimiz başarısız olacaktır. Burada yanlış oklüzal teması ayarlanmış bir splint ağızda erken temas görevi görecek ve hastanın ağrısını arttıracaktır. İdeal olarak bir oklüzal splintte ağızda plak varken premolar dişlerimizin arasında 3 ila 4 mm'lik bir mesafe kalmasını ve 7 numaralı dişin distalinde de en azından bir sondun geçebileceği kadar açıklık kalmasını isteriz. Eğer benim interkuspal pozisyonumla retral kontak pozisyonum arasındaki mesafe 4 mm'den daha fazlaysa ben burada iki noktanın arasını baz alıyorum ve splintimin kapanışını orada gerçekleştiriyorum. Ama eğer burada gördüğüm gibi hastanın interkuspal pozisyonu ve en geriye götürebildiği miktar arasındaki mesafe çok azsa bu noktada direkt olarak interkuspal pozisyonu baz alıyorum. Splinti ağza yerleştiriyorum, artikülasyon kağıdıyla hastanın ısırmasını istiyorum ve bazen yalnızca iki dişin değdiğini görüyorum. Bu noktada yapacağımız şey aslında bir total protezdeki aşındırmayla aynı. Boyanan yüzeyleri aşındırmak. Hastayı artikülasyon kağıdıyla ısırtma yaptık, hasta ısırdı, 3 diş değiyor, tekrar aşındırdık. 4 diş değiyor, aşındırdık. Bu şekilde yavaş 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 sentrik pozisyonda tüm dişlerin tek nokta şeklinde bir temasını sağladık. Daha sonra eksantrik hareketlere geçebiliriz. Eksantrik hareketlerde biz kanin koruyuculu bir oklüzyon yaratmak istiyoruz. Yani hem protrüzif hem de laterotrüzif hareketlerin kanin dişleri üzerinden akmasını istiyoruz. Anterior konumlandırma splintinde kapanışı nerede alacağımız? Bakacak olursak öncelikle hastanın interkuspal pozisyonu tespit ediyoruz. Artikülasyon kağıdını hastanın ağzına yerleştiriyoruz ve hastaya istediğin yerde açıp kapat diyoruz. Hasta ağzı çenesini açıp kapatıyor ve burada görebileceğimiz gibi mavi ile hastanın çenesini açıp kapamasını istedik ve hastanın interkuspal pozisyonu bu nokta. Daha sonra hastadan çenesini öne doğru kaydırmasını istiyoruz. Yani protrüzif hareket yapmasını istiyoruz. Artikülasyon kağıdımızı ters çeviriyoruz. Hasta ısırıyor ve çenesini öne doğru kaydırıyor. Burada görebildiğimiz gibi interkuspal pozisyondan plağın en sonuna kadar hasta rahatlıkla çenesini oynatabiliyor. Benim için önemli olan ne kadar önde bir kapanış alacak. Burada da önemli kriter protrüzyonda sesin geçmesi. Sesin geçtiği en geri protrüzif nokta anterior konumlandırma splintindeki kapanışı alacağımız noktadır.